Kredi kullanan, kredi kartı borcu olan vatandaş. Yani sen dikkat. Çünkü kesinti avına çıkan bankalar ödemesini geciktiren vatandaşların peşine düştü. Önce tespit ediyorlar, sonra cezayı kesiyorlar. Bakın bu yeni yöntem nasıl işliyor.
Ben ödediğimi zannediyordum. Şu anda bir aylık bir gecikme var. Fakat e, bu bana çok e, kötü yansıdı.
Kredisini, kredi kartı borcunu geciktiren yandı. Çünkü bankalar kesinti için yeni bir formül buldu. Hem gecikme faizi işletiyorlar hem de vatandaşın hesabını bloke edip açma kapama bedeli alıyorlar.
Bu yapılan tahsilat ki elli lira civarında olduğu şikayetleri geliyor bize. Hukuka da uygun değildir, ahlaki de değildir. Mübarek Ramazan'da da haram bir paradır.
Sigorta, kart aidatı, hesap işletim ücreti derken bankalarla vatandaşın para savaşı iyice kızıştı. Ama açık arayan bankalar çok geçmeden yenisini buldu.
Bize bildirilenin dışında daha fazla faiz ödedik.
Kredisini bir hafta geç ödeyen e, müşterilerinin hesabını kapatıyorlar. Ondan sonra faiz aldıkları yetmezmiş gibi bir de e, hesap açma kapama bedeli diye bir bedel tahakkuk ettiriyorlar.
Formülün adı buydu. Açma kapama bedeli. Elektrikten, telefondan sonra bankacılar da bu yöntemi seçti.
Hırsızlık. Kesinlikle, kesinlikle bir tuzak.
elli altmış lira alıyorlar her hesap açıp kapamada ki hiç yaptıkları bir iş yok yani.
Alıyorlar.
Geciktirdiğiniz anda
Kesinlikle bu bilinçli bir soygun. Devletin bunlara verdiği yetkili soyguncular oldular artık.
Habersiz, gizli saklı bloke edilen hesapların mağdurları çığ gibi büyüyor. Tüketici hakem heyetlerine şikayet yağıyor.
Vatandaştan sinekten nasıl yağ çıkar yağ çıkarırım onun peşinde.
işi bilen profesyonel.
Tefeciler bile bankacılardan daha insaflı demiş bir arkadaşımız. Elçiye zeval olmaz vallahi e, okuyayım dedim. Efendim bu arada bireysel emeklilikle ilgili olarak da mesela gününden önce bozduysanız hani belli bir tarihi var ya, yüzde on beş oranında kesinti söz konusuydu. İşte onu devlet size geri veriyor. Onu da ifade edelim. Bankacınızla, emeklilik sisteminizle lütfen konuşun. Bu arada kredi aldıysanız dosya paraları vesaire vesaire geri ödenecekmiş. Kimseye bırakmayın efendim. beş kuruşunuz bile olsa gidin alın.